Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hanımın, bir kadıncağızın ki sahabidir kendisi tabii Efendimiz'i gördüğü için çocuğuna seslendiğini fark ediyor. Çocuğuna sesleniyor şöyle. Oğlum gel. Gel çabuk buraya, bir şey vereceğim sana. Hani gözünüzde canlandırın. Çocuk böyle oyundayken arkadaşlarıyla falan her ne kadar anneye babaya saygısı bile olsa oyuna daldığı için ya bana ne ya gelmiyorum falan der mesela, değil mi? Hani gözünüzde canlandırın bunu. Şimdi anne de onu çağırırken oğlum gel demiyor da oğlum gel gel bir şey vereceğim sana diyor. Bir şey vereceğim sözünü duyunca çocuk ne yapar? Sadece gel dese belki gelmeyebilir ama bir şey vereceğim deyince gelebilir. Gelme ihtimali daha çok. Efendimizin bu dikkatini çekiyor. Sallallahu aleyhi ve sellem o hanım sahabiye diyor ki sen hakikaten o çocuk geldiğinde ona bir şey verecek misin? Yoksa onu oyundan alıkoyup sana gelsin diye mi böyle söyledin? Kadıncağız diyor ki verecektim ya Resulallah. Hatta avucunu açıyor. Bunları verecektim diyerek çocuğun hoşuna giden avucunun içindeki birkaç şeyi gösteriyor. Bakın şimdi. Bende misiniz kıymetli dostlar? Efendimiz ne buyuruyor biliyor musunuz? Vallahi şayet eğer o çocuğa bunları vermeyip de vereceğim sana bir şey diye çağırıp da onu kandırsaydın, bu Allah katında seni mesul kılacaktı. Bu kul hakkına girecekti. Bu yalana ve aldatmaya girecekti. Allah da bunun sana hesabını sorar. Kıymetli dostlar, şu çocukla annenin arasındaki bu münasebette bile bu kadar doğruluğu, bu kadar kandırmamak, bu kadar dürüst davranmak noktasındaki ve kulun kendi çocuğun bile olsa senin üzerindeki hakkını anlatan başka bir şey görebilir misiniz ya? Başka bir yerde bu güzelliği görebilir misiniz? Bu ne muazzam bir şeydir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayvanlarla olsun, insanlarla olsun, hatta kendisine, bakın şimdi hatırıma geldi. Aslında konuşacağım şeyler var. Kıymetli dostlar, beraberce sohbet ederken bazen farklı farklı şeyler olabiliyor ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayvanlar bile ondan gelip aman istediğini biliyoruz. Bakın hayvanlar, bırakın insanları. Kendisine bir devenin gelip şikayette bulunduğuna dair elimizde hadis kaynaklarında ibareler, metinler var.
Demek ki kul hakkı denildiğinde bu kul hakkı insan hakkı ilk başta olmak üzere cümle mevcudatın, cümle yaratılmışların hepsini içine alıyor. Şimdi kul hakkı ile alakalı ben bu programda sizin biraz farklı bir ezber, hani ezberi bozmak tabiri var ya, yanlış ezberleri bozalım. Doğru ezberlerin üzerinden geçelim, onları iyice ezberletelim. Yani maksat sadece ezber bozmak olmasın. Yanlış şeyler ezberlendiyse onlar rafa kaldırılsın, bozulsun gitsin. Ama doğru bildiklerimizde iyice ezber edilmeli. Düşünerek yapılmak üzere bir tarafa kaydedilmeli.